Arkadaşlarım hepinize merhabalar. Hepiniz Para Kazancı Öğren kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte çok güzel bir kampanya var. Hepcici'nin arkadaşlar. Siz eğer sıfır on dört yaş arasında çocuk kıyafetleri elinizde varsa bunları arkadaşlar hani atmaktansa dönüştürebilirsiniz. Şu şekilde oluyor. Süreç arkadaşlar çok kolay. Süreci nasıl yapabiliyoruz? Anlatayım hemen. Kargoyu arkadaşlar siz para ödemeden yolluyorsunuz. Buradaki kodları girerek, şurada kodlar var. Paketin içerisinde siz bilgilerinizi yazıyorsanız, yazıyorsunuz. Daha fazla bilgi almak için ana sayfamda video paylaşacağım sizinle birlikte. Yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Detaylı bilgi için yorumlar kısmına bakabilirsiniz. Bu yolladığınız arkadaşlar kıyafetler puana dönüşüyor. O puanları biriktirip siz yeni kıyafetler alabiliyorsunuz.